Evet, malzemelerimiz gördüğünüz gibi 2 tane tavuk kalçalı butum var. Bir tane büyük boy soğanı ya da 2 tane küçük boy soğanı böyle yarıya kesiyorsunuz. Ve burada da yaklaşık 3 diş sarımsağım var. Evet, şimdi düdüklü tenceremin dibine şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilk önce koyuyorum. Daha sonrasında şöyle 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Altını iyice yakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağım iyice kızdı. Şimdi şu yağlı tarafları alta gelecek şekilde iki butumu şöyle gördüğünüz şekilde bir mühürlemem lazım. İyice de bastırıyorum. Yağlı taraflar alta gelecek şekilde. Evet, şimdi bu arkadaşların şöyle altını çevirmemiz lazım. Bunun için de bu sefer de tam tersi kısımlarını, biraz yapışmış olabilirler bu arada. Şöyle tutun. Heh. Bak ne güzel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi iyice çevirdim. Biraz da altları böyle güzelce renk alsın. Altları renk alırken bu arada hemen şu sarımsaklarınızı da şu yağa doğru şöyle aradan atabilirsiniz. Sonrasında da şu soğanları atacağız. Boş bulduğunuz yerlere şöyle. İki şuraya, iki şuraya. Soğanları da atın. Bunlar da yağa doğru temas etsin. Biraz da altı böyle olsun. Daha sonrasında artık baharatlarını atıp kapatabiliriz suyunu verip. Şöyle 2 çay kaşığı üzerine güzelce dolu dolu tuz ilave ediyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Ve yaklaşık 1 çay kaşığı da karabiber. Ve artık zaten cızırdamaya da başladı gördüğünüz gibi, suyunu vermem lazım. Şöyle tavukların tam üstünü geçmiyor farkındaysanız. Yaklaşık 2-2,5 su bardağı su eklemişimdir. Ama sizden bir şey rica ediyorum. Tavukların şu etli kısımları var ya, bunlar alta gelsin arkadaşlar. Bunu tekrardan çevirin. Şu gördüğünüz hal vaziyeti verdikten sonra, yani derili kısım alta gelecek şekilde koyduktan sonra şöyle düdüklümün kapağını kapatıyorum. İlk önce free ayarında şuradan bir güzel bir duman, yani ses mi dersiniz artık, buhar çıkışı olduktan sonra altını en kısa alacağım ve et ayarına getireceğim. Yaklaşık 35-40 dakika bekleteceğim. Çünkü benim bu eski tip, eğer fişler gibi yeni tipler varsa 20 dakika yeterli olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ses ve buhar çıkışı olmaya başladı. Altını en kısa alıyorum ve ikinci ayara Getiriyorum. Dediğim gibi benim bu karacayla 35-40 dakika pişmeye bırakıyorum. Altı en kısıkta. Tam 35 dakika oldu. Artık altını kapatıyorum. Hiç ellemeyeceğim. En az bir 20 dakikada bu şekilde kalması lazım. Bu ayarda kalacak. Free'ye almıyorsunuz. 20 dakika sonra free'ye alacağız. Pirinçlerimizi birazcık sıcak suda bekleteceğiz. Bir su bardağı pirincim var. Basmati pirinç kullanıyorum. Baldo da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Bunun pilavını daha çok seviyorum sadece. Üzerine şöyle 2 çay kaşığı tuz ve kaynar su. En az 15 dakika bu şekilde bekleyecek. Pirinçlerim ıslanırken ben bunu free ayarına aldım. Artık açıyorum. Soğudu zaten. Şimdi bu karışımın içinden etleri alacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi soğuduğu için elimle alabiliyorum. Zaten şurasından da ne kadar piştiğini anlayabilirsiniz. Bak. Gördünüz mü? Hop. Anlaşılıyordur zaten. Şunu da alıyorum. Oy oy oy, elimde kalıyor arkadaşlar. Gördünüz. Şöyle alacağım. Bayağı soğudu. Bak. Şimdi bunu dideceğim ben. Bu suyunu da süzeceğim. Süzdüğüm suyu da pilava kullanacağım. Şimdi şu suyu süzüyorum arkadaşlar. En lezzetli yeri zaten bu suyu. Pilavı zaten buna yapacağız. Bu tarafa atabilirsiniz. Bunlarla bir işiniz yok ama şu suyla işiniz var. Çorbalara vesaire her şeye kullanabilirsiniz. Aşırı lezzetli bir su. Ardından başlıyorum tavuğumu ditmeye arkadaşlar. Demin de <laughs> gösterdiğim gibi anında elimde kalıyor. O kadar güzel pişmiş bak. Görüyor musunuz? Bütün şunları böyle istediğim gibi tavuk pilava nasıl koymak istiyorsam o şekilde çok kolay bir şekilde ayrılıyor ve zaten soğudu. Elimle şöyle başka bir tencereye alıyorum. Bu arada şu sudan birazcık içine bunu koyacağız pişirirken. O suda daha da yumuşuyorlar çünkü. Ben bu şekilde bunu güzelce didiyorum. Derilerini kullanmayacağım, derilerini atacağım. Evet, şöyle daha yakından da göstereyim size. Gördüğünüz kadar bir tavuk çıkıyor. 4 kişiyi rahat götürür. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Biz şimdi pilav yapacağız ya. Pilav yapmadan önce bunu tabii soğuduğu için bir ısıtmanız gerekecek ya. Şöyle küçük bir kepçe elimdeki 1-2 suyundan bunun içine atın ki bir de kapağını kapatın. Bunu bu suyla ısıtın. Bunu da pilavımıza kullanacağız. Artanını da çorbalarınıza vesaire kullanabilirsiniz yemeklerinize. Şimdi kapağını kapatacağım. Bunu bir kenara alacağım. Pilav yapmaya başlayacağız. Şu pirinçlerim yaklaşık 20 dakikadır suda bekliyordu. Şimdi bunları iyice yıkayarak bir süzeceğim. İyice ama 4-5 kere suyunu dökeceğim. İyice soğuk suda yıkayacağım ve süzeceğim, geleceğim.
Evet, şimdi hemen pirinç pilavımızı da yapalım. Ne yapıyorum? Tavama çok fazla yağ koymanıza gerek yok bu arada. Çünkü tavuğun suyunu kullanacağız dedim ya. Şimdiden size göstereyim bak. Yağı nasıl çıkmış. Bu sırf tavuğun kendi yağı zaten. O yüzden 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullansanız yeter. Başka çok bir şeye ihtiyacınız yok. 2 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. O da sırf pirinci kavurmak için. Altını yakıyorum. Şehriye kullanmayacağım. Şehriyeli yapmayacağım bu sefer. Beyaz kalsın. Hatta varsa elinizde seviyorsanız nohut da kullanabilirsiniz. Onu da ne zaman koyacağınızı söyleyeceğim. Yağım güzelce ısındıktan sonra şu iyice yıkayıp süzdüğüm pirinçlerimi alıyorum. Hemen başlıyorum şöyle bir çevirmeye. Birazcık kavurduktan sonra böyle cızırtı sesleri gelmeye başladıktan sonra artık pirinciniz kırılmasın diye bu aşamasında tuz koymanız lazım. Ben tavuk suyuna zaten tuz koyduğum için, tuzlu olduğu için normalde 2 çay kaşığı atarım. Sadece 1 çay kaşığı tuz atacağım o yüzden. Çünkü tavuk suyum dediğim gibi tuzlu. Aynı şekilde çok dolu dolu değil yalnız, bu silme olacak şekilde 1 çay kaşığı da şeker, toz şeker ilave ediyorum. Hemen şöyle bir çevirmeye devam ediyorum. Ve artık böyle iyice cızırtı duymaya başladığınızda tavuk suyunu ilave etmeye başlayacağım. İlk önce altı kısık da birazdan açacağım altını. Isıtmıyorum. Ben soğuk su kullanıyorum normalde biliyorsunuz. Şu bir. Şu da arkadaşlar buçuktan bir tık daha fazla. Bir parmak daha fazla. Yani bir buçuktan bir parmak fazla su ilave ediyorum. Peşine şöyle bir kendi içinde hemencecik içine geçsin. İşin içine bir de şöyle bir tatlı kaşığı kadar, çok fazla değil, tereyağı ilave ediyorum. Kapağını kapatacağım. Şimdi işte altını en açığa alacağım. Evet, şok geçiriyor olabilirsiniz. Birazdan şuralarda bir kaynama gördüğüm anda altını en kısa alıyorum ve pişene kadar bir daha kapağı hiç açmıyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. En kısa aldım ve tavuğumun da bu arada şöyle göstereyim, altını yaktım. İçine su koymuştuk biliyorsunuz, tavuk suyu. O da bir yandan altı en kısıkta böyle sıcacık hale geliyor. Birazdan pişince görüşürüz. Ve yaklaşık 10-15 dakikanın sonunda arkadaşlar şöyle açıyorum. Bakın sadece şöyle bir çizik açıyorsunuz. Şu altta hiçbir şekilde su görmeyeceksiniz ve cızırdama göreceksiniz. Bu gördükleriniz su değil ya. Şu anda olmuş. Altını kapatıyorum. Ve üzerine bir havlu kağıt koyacağım. Bir 10-15 dakika demlemeye bırakacağım arkadaşlar. Ama yok ben havlu kağıt istemem, zararlı falan diyorsanız da temiz bir bez koyabilirsiniz arkadaşlar. Havlu bez. Şöyle değmeyecek şekilde ben gerdiriyorum. Sadece içinde suyun tutsun diye altını kapattım. 10-15 dakika bu şekilde demlenecek. Burada da tavuğum ısındı.
Ve artık sunum yapabiliriz. Şöyle şu peçeteyi alıyorum. Şu sularından da arındıralım. Şimdi ilk önce şöyle bir kaseye, kasenizin büyüklüğü size kalmış artık ne kadar yemek istiyorsanız. Yumuşacık şu tavuklarımızı diziyorum. O kadar iyi ve bastırın. Kalıp gibi çıkmasını istiyorsanız bastırmanız lazım. Ve pilavımıza geldik. Bak bak. Pilavın tane taneliğini görüyor musunuz? Mis. Şöyle bir havalandıralım. Çok da pirinçleri kırmadan. Ve şu güzelliği de buna doğru bastıra bastıra alıyorum. Korkmayın. İstediğiniz kadar bastırın. Tane taneliğini yok edemezsiniz zaten. Bu öyle bir pilav oluyor. Ve tabağımıza ters çevireceğiz. Tabağı olabildiğince aslında koyu renkler seçerseniz daha güzel görünecektir. Tam ortaya doğru koydum. Kaldırıyorum ve şöyle güzelliği görüyorsunuz değil mi? Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve altına nokta dahi olsa küçük bir yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.